Gel bak.
Öğretmeniniz kimsiniz?
Ben?
Öğretmen misiniz?
Felsefe hocamız.
Nasılsınız? İyisiniz? Hocam nasılsınız? Evet, burası son sınıf.
11. sınıf.
11. sınıf. Evet kızlar merhabalar. Ben Cuma İşten, Diyarbakır Milletvekiliyim. Hoş bulduk. Recep Tayyip Erdoğan'dan. Gidin dedi şu Silvan'daki okulları bir denetleyin bakalım. Var mı eksik falan. Müdürümüzden memnun musunuz kızlar?
Evet, hem de çok.
Bize çok şikayet geldi bu müdür hakkında.
Ha, doğru söyleyin ha.
Burada da ha? Çok şikayet. Ha? Yoksa birebir görüşmeniz mi lazım? Burada söyleyemiyor musunuz?
Yok, gayet. Serbest, serbest.
Memnunsunuz yani.
Kitaplar falan dağıttığı için çok iyi.
Fıkıh öğretmenisiz.
Dershaneye gidiyor bunlar.
Doktor. Doktor olmak istiyorum. Başörtülü okumayı biz resmi olarak serbest bir hale getirdik. Bunu biliyorsunuz. Değil mi? Daha önce yoktu bu.
Biliyoruz olmadığını.
Evet. Şimdi sizlere ihtiyacımız var.
Peki kamu alanında neden serbest değil?
Ya Zazaca'da bir laf var. Zazaca var mı? Zazaca bilen var mı aranızda? Zazaca'da bir laf vardır. Hedi hedi.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Öyle mi? O zaman hem Kürtçenin hem eğitimde eşitlik diyoruz. Doğru mu? Başbakan'a mesajınız ne?
Var.
Mezhep eşitliği. Yok mu şimdi? Ne yapıyoruz?
Bir şey istiyorum. Yeni
Evet.
O zaman şöyle bir anlaşma yapalım. www.rte.gel.
Çalışmak istiyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Çok istiyor musunuz?
Çalışacaksınız ya, çalışıyorsunuz.
O bitti. Tamam, hediye edin.
Hayır, hayır, hala şeyler var. Var hala.
Ya belki sen mezun olmadan bu iş olabilir yani.
İnşallah. Bir kayıtların verilmesini önerdim.
Bak şu an bunu gündeme aldık. Memur sen bu konuyla ilgili 12 milyon 300 bin imza topladı.
İmza topladık. Biz de hepimiz imza verdik. Hepimiz imza verdik.
Biz de milletin
İmam Hatiplerde mi serbest kaldı?
ama 411 tane el kaldırdık. Anayasa Mahkemesi dedi ki yapamaz. Hatırlıyor musun?
Son 3 Cumhurbaşkanı Evet.
Hatırlıyor musun? He? Başörtüsüyle ilgili ne oldu?
Evet.
411 tane el kaldırdık. Kim bunu yasakladı? Anayasa Mahkemesi. Kim Anayasa Mahkemesi'ne götürdü? Her zamanki gibi doğru bir cevap CHP.
CHP.
Evet. Evet arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Şimdi sistemler falan değişiyor.
Evet.
Hani bu sistemler kalıcı ve güzel olursa hem bizim için hem gelecek öğrenciler için çok iyi olacak diye düşünüyorum.
Hani hocam eğitim sistemi sürekli değişiyor.
Yani her Milli Eğitim Bakanı gelip bir şey yaptığında, sistem yapıp değiştirdiğinde biz de bunların mağduru oluyoruz.
Sistem değiştirse doğru değil.
Mesela yeni Nabi yaptı, bakan geldi.
Evet, duyuyor musun?
Hayır.
Okullarda sağlam bir eğitim olsun ya okullar kaldırılsın, dershane sağlam.
Dershane kaldırılsın dedi.
Hayır.
Peki bir dakika durun. Aç şurayı.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız? Sayın Başbakanımızın selamını getirdik sizin gibi cicili bicili insanı. Seviyor musunuz? Gerçekten. Faydası dokunmuş mu? Var mı faydası? Kim yaptı bunu? İstiyor muydunuz?
İstiyorduk yani.
Kıyafet serbesti istiyor muydunuz?
Evet.
Kaç kişi istiyordu? İyi mi oldu yaptıkları? Ha? Tekrar getirmek istiyoruz. Öyle iyi mi? Böyle memnunsunuz yani.
Yani bu biz onu yazıda verdik. Projede çizdik. Buradan aldığın zaman bu problem çözülecek. Çünkü burada taşımanı ise bu zaman tümünü uygunsuz insanlar girecekler, biz kontrol edeceğiz.
Eyvallah.
Mine Hanım gelmişti bir defa da siz yeni geliyorsunuz. İnşallah onlara da faydalı bir şey olacak. Bağış yapan bir vatandaşımız var, hayırsever vatandaşımız var. Onunla ilgili bir takım problemler vardı. Onlar giderildi. Şu anda 25 dönüm bir arsamız var. Onun üzerine projesi falan tamamlandı. TOKİ'ye gönderildi. İşte zemin etütleri yapıldı. Son bir problem kalmıştı. Biz bağış yapılırken vatandaş hastanenin üzerine tapuyu yapmıştık. TOKİ o şekilde istemedi. Önce hazineye devredilsin. Sonra hastaneye devredilsin.
Bak seni gördüm hemen geldim yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi, nasılsın? Hayırlı işler. Sen dükkan çok böyle cici bir
Böcek valla kırsal adamım mecbur.
Yaramazlık yok.
Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Silvan'a gelince sana uğramadan olmaz.
Başım Oldu bir iki sefer.
Seçim zamanında da geldik. Cuma işten ben Diyarbakır Milletvekili. Milletvekili gördünüz mü?
Yok vallahi.
Evet.
Gördün mü?
Talebiniz varsa söyleyin.
Televizyonlarda gördüm.
Televizyonda değil ya, canlı canlı sıcak sıcak.
Evet gördüm.
Kimi gördün? Mehdi Eker'i gördüm. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Tamam. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar.
Evet.
Odaya geçelim isterseniz. Takviyeler, onlar kaldı. Şimdi onunla ilgili bizden taleplerimiz olacak.
Şu talepleri yazın, bana bir mail atın size zahmet.
Anadolu liselerine ilk atamayla öğretmen verilemiyor.
Evet, ben dinliyorum.
Danıştay kararıyla ilk atamayla öğretmen verilmediği için sınavla kazanan öğretmenlerin gelmesi lazım. Tabii taşrada bu bir sorun. Herkes ilde Anadolu liselerine gitmek istediği için ilçeye kimse gelemiyor Sayın Vekilim.
Hı. Bir problem ya, böyle bir şey olur mu ya? Çok güzel bir okul binası yapmışız ama içini dolduramamışız.
Yani içi boşalıyor bu 20 yıldır. Ben lisedeyken öğretmensizlik.
Anadolu Lisesi'nde Almanca dersi boş geçiyor. Çok ayıp bir şey. Başbakan'a mesaj attınız mı?
Maalesef hayır.
Niye hakkınızı Neden hakkınızı aramıyorsunuz?
Gönderdim ama yok, ben gönderdim ama.
Recep Tayyip Erdoğan Gen.tr'ye giriyorsunuz, TC kimlik numarasını yazıyorsunuz. Tamam mı? Eyvallah.
Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun.
Sağ ol. Merhabalar.
Teşekkürler Sayın Vekilim.
Merhaba, nasılsın? Millet burada böyle, burada. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Merhabalar. Merhabalar. Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Merhaba. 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 İşler nasıl?
Çok şükür başkanım, Sayın Vekilim iyidir, iyidir. Fakat dışarıdaki arkadaşların bir bağımızatı var.
Başka olsun.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah biz.
Yani şimdi
Dert
Sayın Başkanım biliyor.
Ha?
Yani ben de belediye meclis üyeliği yaptım.
Bana gerek yok.
Şurada ihalenin muammen bedeli 975 milyar.
Hı.
Katılımcı bir tane. İhaleye verilen fiyat 969 milyar. Kamu ihale kurumuna işin başlangıç tarihi 02.011, 20.09'da sözleşme yapmış. 01.10'da da işe başlamış ama kamu ihale kurumuna ibraz ettiği tarih 02.011.
Bizim okullara dolaşacağım.